Merhaba arkadaşlar, bugün size YouTube'da nasıl video yükleneceğini göstereceğim. İlk önce tarayıcımızdan YouTube'ye giriş yapıyoruz. YouTube'imize girelim. Şuradaki video yükleye tıklıyoruz. Eğer siz YouTube'ye üye değilseniz üye olmanız gerekiyor video yüklemeniz için. Üye olmak da kolay. Şuradan video seçeceğiz. İstediğiniz bir video. Gördüğünüz gibi videomuz yükleniyor. Sadece buranın 100 olmasını bekleyeceğiz. Ve şuranın da 1. Şu sıfır yerine. Şuraya açıklamasını yazıyorsunuz. Neyle ilgili olduğunu. Şuraya da kategori. Buraya da istediğiniz etiketi yapabilirsiniz. Burada video yüklendikten sonra küçük resimler çıkacak. İstediğinizi 3 tane, istediğinizden birini tıklayabilirsiniz. Bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.